Dini kitaplar ve abidelerin imhası. Türk milletinin İslam'ı kabulünden sonra dini abidelerle süsleyip İslam mimarisiyle şarkın birer pırlantası haline getirdiği Buhara, Semerkant, Kakant, Kazan, Hayve, Ufa, Bakü, Taşkent, Bahçe Derbent, Timirhan, Kaşgar, Almasta, Tirmi, vesaire şehirlerinde mevcut milyonlarca Kur'an-ı Kerim ve hadis kitapları başta olmak üzere bütün dini eserleri toplayıp komünistler bunları vicdansızca ve hayasızca yakmışlar, sokaklarda yırtarak ayaklar altında çiğnemişlerdir. Diğer taraftan halkın elinde bulunan dini, milli ve tarihi kitapların hükümete teslim edilmesini emretmişler ve müsaddere ettikleri bu kıymetli eserleri de aynı şekilde imha etmişlerdir. Bu arada bazı müslümanlar ölümü göze alarak ellerinde bulunan kitapları bu katil sürüsüne sapıklara teslim etmeyip sandıklara doldurarak yere gömmüşlerdir. Bu hareketler esnasında kitapları teslim etmek istemeyen binlerce dindar şehit edilmiştir.